Hadi bakalım buz ruhu. Güçlü madenci atalım da şundan bir kurtulak ya. Özelliğini kullansın abi. Özelliğini de son saniye harcadı. Bize tam o sırada bir bomba patlatalım. Tamam, şöyle bir domuz binicisi. Deprem. Bomba kulesi de deprem ölmüyor ki abi, baksana. Fişekçi. Umarım fişekçi şövalyeden oradan bir tıklatır. Çok güzel. Kraliçesini harcadı. Madenci atacaktır. Şöyle buz ruhu. İskeletler. Tekrar bir güçlü madenci. Tesla'yı harcamıyorum. Evrimli Tesla. Şöyle fişekçi. Fişekçi sağa git oğlum. Adamsın sen. Hasar da çok yakınız vallahi, bir deprem. Depremle yavaş yavaş vuruyorum arkadaşlar. Bu adamın roketi olabilir. Adamın kesin roketi var büyük ihtimal. Aha. Şöyle bir evrim Tesla. Oy hadi. Hadi. O özelliği de kullanamadı. Önüne bir binici. İkinci fişekçi geliyor. Tamam. Tomruğunu kullandı. Deprem. Deprem. Evrimli fişekçi. Tesla bomba kulesine vurdu. Mükemmel oldu. Şövalye atamıyor bilerek. Ah be fişekçi, bir tane kuleye vursaydın ya. Her şey çok güzel gitmişti. Tesla'mız hala yaşıyor lan. Şöyle iskeletler madenci vurmasın. Oğlum bu ne yapıyor? Şövalye sağdan oyunu bitirecek. Şöyle fişekçi. Tomruk, buz ruhu. Beyler binici atmayacağım. Deprem atacağım. Şöyle iskeletler. Güçlü madenci. 3 kart döngümüz açılsın. Domuz binicisi. Buz ruhu. Deprem. Fişekçi. Hemen binici. 3 kart döngümüz açık. İskeletler. Tekrar bir deprem, adam da çevirmiş olabilir. Evrimli fişekçi geliyor. Evrimli fişekçi geliyor. Güzel, roketi varsa da atamaz şu an. Fişekçi vur. Adamsın, iyi oyundu. Rakibimiz de bize iyi oyundu dedi. Çok güzel maçta zehri varmış. Şimdiye kadar hiç zehrini adam gibi kullanmadı. Vay be.